Hepinizin bakteri kelimesini daha önce duyduğunuzdan eminim arkadaşlar. Aslında bu kelimenin olumsuz bir anlamı vardır. Yani bakteri denilince öyle akla ilk olarak mikroplar gelir, öyle değil mi? Bakteriler mikroptur, bu doğru. Ve birçok olumsuz şeye sebep olurlar. Daha doğrusu genellikle olumsuz şeylere sebep olduklarına inanılır. Şimdi bir liste yapıp olumsuz şeyler konusunda hepimizin aynı şeyi düşündüğünden emin olmak istiyorum. BAKTERİLER bazı hastalıklara sebep olur, değil mi? Örneğin işte ne bileyim tüberküloz yani vereme ya da Lyme hastalığı. Bu liste böyle bu şekilde uzar gider. Bir enfeksiyon söz konusu olduğunda bunun arkasında çoğunlukla bakteriler vardır. Ama virüslerin de bu işte bir parmağı olabileceğini aklımızdan çıkarmamalıyız. Vücuda girdikten sonra çoğalmak için kaynaklarımızı kullanıp bizi hasta eden şeylere enfeksiyon deniliyor. Bakteriyel enfeksiyonlar. Hemen buraya not edeyim. Sanırım bu, bakterilerin neden kötü şeyler olduklarını düşünmemizi ve marketlerde satılan sıvı sabunların üzerine antibakteriyel yazılmasının sebebini bize açıklıyor. Evet, sabun üreticileri bakterilerin kötü bir şekilde algılandığını biliyorlar. Bakteriler hakkında bu kadar negatif şey söyledikten sonra, esasında bakterilerin hepsinin kötü olmadığını, hatta bazılarının iyi özellikleri bile olduğunu söyleyeceğimi tahmin etmiş olmalısınız, değil mi? Yoksa niye böyle lafı biraz oralardan dolandırayım? Örneğin, sütün içine bir miktar bakteri koyduğumda bu bakteriler sütü yoğurda çevirir. Yoğurt da oldukça lezzetli ve faydalı bir şeydir, öyle değil mi arkadaşlar? Laf aramızda kalsın. Ben de çok güzel yoğurt yaparım, sütü kaynatırım. İçine kattığınız o şekilde işte o bakterilenme sürecinde yoğurda dönüşür. Buna ek olarak bağırsaklarımızda yaşayan ve sindirime yardımcı olan bakteriler de var. Onları da unutmamak lazım. Tamam, bunlar iyi bakteriler. Ama şu yazdıklarım arasındaki dengeye baktığımızda ben hala bakterilerin içten içe kötü olduğuna inanıyorum. Yine de bu konuda böyle taraf tutmak istemiyorum. Çünkü bilimsel içerikli videolarda taraf olunmaması gerekir arkadaşlar. Gerçekleri, bilimsel gerçekleri söylemek gerekir. Belki sadece taraf olduğum videolarda hazırlarım ama az önce de söylediğim gibi bu videoda amacım taraf olup bir tartışma başlatmak değil. Yani biz konumuza dönelim. Bakteri iyi kötü bırakalım, konuya dönelim, bakterileri anlatalım. Büyük ölçüde bizim de bakterilerden meydana geldiğimizi unutmamalıyız. Evet, sadece bağırsağımızdaki, yediğimiz yoğurttaki ya da böyle dişimizde plağa sebep olan bakterilerden bahsetmiyorum. Bu arada plak, bakterilerin sebep olduğu ve diş çürükleriyle sonuçlanabilecek bir tabakadır. Onu da hemen araya belirteyim. Yüzümüzdeki sivilceleri de ekleyelim. Bakteriler vücudumuzdaki hücrelerin çoğunu oluşturur. Nasıl mı?
Kulağa çok şaşırtıcı gelecek ama vücudumuzdaki ya da insan vücudundaki diyelim, bize ait olan DNA'yı taşıyan her bir hücre için 20 tane bakteri bulunur. Evet, not edelim bunu. 20 bakteri. Peki, kabul. Ama bu bakteriler insan hücrelerine göre çok küçük olmalı. Yani ağırlığımızın çok ama çok küçük bir kısmını oluşturuyorlar, değil mi diye düşünüyor olabilirsiniz. Ve doğru, haklısınız. Her ne kadar hücre sayısı anlamında çoğunluk bakterilerde olsa da ağırlığımızın büyük kısmı bakterilerden meydana gelmez. Vücudumuzdaki suyu göz ardı edecek olursak, bakteriler ağırlığımızın yaklaşık %10'unu oluşturur diyebiliriz. Örneğin ben 75 kiloysam, ki değilim maalesef de, öyle diyelim, 75 kiloysam vücudumda 7,5 kilo bakteri var. Zaman zaman bakterilerin vücudumuzda öylesine durduklarını düşünürüz. Ama aslında beraber simbiyotik bir yaşam sürdürüyoruz. Fakat farklı varlıklarız belki ama birlikte mutlu mesut yaşayabiliyoruz. Bu önemli. Bu arada vücudumuzda sadece tek bir tip bakteri olduğunu da düşünmemeliyiz. Çünkü binlerce bakteriye ev sahipliği yapıyoruz. BAKTERİLER dünyasında inanılmaz derecede bir çeşitlilik var ve biz henüz bu çeşitliliğin sadece küçük bir kısmını keşfedebildik. Buraya not ettiğim oranın ne kadar önemli bir oran olduğunu, yani bakterilerin gündelik hayatımızda ne kadar önemli bir yere sahip olduğunu anladık, öyle değil mi? Biraz daha detay vermem gerekirse, daha önceki videoların birinde bundan bahsetmiştik. Geri dönüp bir kere daha baktım. Vücudumuzdaki hücrelerin sayısı 10 ila 100 trilyon arasında. Trilyon diyorum arkadaşlar. Bunların her biri için 20 tane bakteri varsa eğer, aşağı yukarı 200 ila 2000 trilyon bakteriden bahsediyoruz. Bu arada bu rakamlar benim gibi her gün duş alan ve son derece hijyenik olan biri için bile geçerli. Yani bunun doğrudan hijyenle de tam ilgisi yok. Onlardan kurtulmanın bir yolu yok arkadaşlar ve bu arada onlardan kurtulmak isteyip istemeyeceğimizden de emin değilim zaten. Bu noktada artık bakterilerin ne kadar önemli olduğu konusunda sizi ikna edebildiğimi düşünüyorum. Peki bakteriler neye benzer? BAKTERİLER küçük ve tek hücreli organizmalardır. Hemen bir tane çizelim buraya. Ve bizi meydana getiren hücrelerden farklılardır. Biz derken bitki, hayvan, mantar ve protozoaların da, onları da hesaba kattığımı eklemek istiyorum. Hepsinden birden bahsediyorum. Bu iki hücreyi inceleyenlerin fark ettikleri ilk şey, ökaryot hücrelerin yani bitki, hayvan, mantar ve protozoa hücrelerinin hepsinde DNA bir çekirdek içinde yer alırken, hemen bir tane de çekirdek çizelim buraya. DNA'mız kromatin formunda, yani bu şekilde çekirdeğin içinde etrafa dağılmış bir halde bulunuyor.
Bakterilerde ise öncelikle bir çekirdek olup olmamasına göre bir sınıflandırılmaya gidilmiştir ve bakterilerde az önceki gibi DNA'yı çevreleyen bir zar yoktur. Yani büyük bir DNA demetleri bulunur. Büyük bir DNA demeti. Bu zaman zaman nükleoid adı verilen tek bir daire şeklinde bulunur. Nükleotit. Bunlara bakıp da "Oo, bizde bu var ama onlarda yok" deyip bizim daha üstün varlıklar olduğumuzu düşünebilirsiniz. Düşünürüz genelde de bunu ama gerçeğe bakacak olursak bakteriler dünya üzerinde ökaryot hücrelere göre çok daha fazla ekosisteme sızmış ve ökaryot hücrelere göre çok daha fazla çeşitlilik göstermiştir. Bu yüzden de bakteriler çok daha başarılı organizmalardır. Dünyaya eğer bir göktaşı çarpacak olursa, ki umarım böyle bir şey olmaz ama, hayatta kalacak olanlar muhtemelen çekirdekleri, zarları ya da organelleri olan ökaryot hücreler değil, bakteriler olacaktır. Bundan ilerleyen videolarda daha detaylıca bahsedeceğiz. Bakterilerin büyük sitoplazma torbaları olduğunu söyleyebiliriz. DNA'ları bunun içinde yer alır. Protein kodlamaları gerektiği için ribozomları da vardır. Kodladıkları proteinlerin bazıları kamçı adı verilen bu uzantıları oluşturur ve bakteriler bu uzantıları kullanarak hareket edebilir. Buna ek olarak pilileri de vardır. Pilileri vardır arkadaşlar. Biraz sonra bakterilerin bu pilileri kullanarak popülasyonlarına nasıl genetik çeşitlilik eklediğini göreceğiz. Ya da isterseniz bundan hemen şimdi bahsedelim. Bakterilerin çekirdek zarları olmadığını söyledim. Ama bir zamanlar yine bakteri olarak sınıflandırılmış arke denilen başka organizmalar da vardır. Evet, yeri gelmişken onlardan da bahsetsek iyi olur çünkü biraz göz ardı edildiklerine inanıyorum. Arkeler. Bunlardan arkebakteriler olarak bahsedilirdi. Arkeler ilk defa incelendiğinde çekirdek zarları olmadığı ve DNA'ları açıkta olduğu için onların bir çeşit bakteri olduğu düşünülmüştü. Ama artık incelediğimiz şeylerin DNA'larını görebildiğimiz için arkelerin son derece farklı organizmalar olduğunu biliyoruz. Bakteriler ve arkeler prokaryot olarak sınıflandırılır. Prokaryot, çekirdeği olmayan anlamına geliyor. Çekirdeği olmayan, evet. Prokaryot genellikle bu anlamda kullanılır ama aslında bizim hücrelerimizin sahip olduğu zarları olan organellerinin olmadığı anlamına geliyor. Şu anda bakterilerin nasıl ürediğini merak ediyor olabilirsiniz. Yaptıkları şeye her ne kadar mitoz demek istemesem de aslında mitozdan çok farklı bir şey yapmıyorlar. Bakteriler ikiye bölünerek ürer. Not ediyorum. İkiye bölünerek üreme.
Detaya girmeden ikiye bölünerek üremenin adından da anlaşılacağı üzere son derece basit olduğunu söyleyeyim. Bu sevimli şey bakterimiz olsun. DNA'sını kopyaladığında burada iki tane nükleoide sahip olacak. Sitoplazma ikiye bölünüyor, aynen şu şekilde. Bu kısımlardan ayrıldı ve sonuç olarak ne oldu? Elimizde iki tane bakterimiz oldu. Ve bu bakteriler de ihtiyaçları olan yapıları, örneğin hareket etmelerini sağlayacak olan kamçıları oluşturmak için protein kodlamaya başlar. Bu kamçılar son derece etkileyici oluşumlar. Yani bu kadar küçük ölçeklerde olmalarına rağmen bakteriyi hareket ettirecek gücü sağlıyorlar. Evet, çok ama çok küçük ve ilkel. İlkel demek pek doğru olmaz. Yani bakterileri küçümsemek istemem ama birkaç nanometre boyunda olan ve çok az sayıda atom içeren bu kamçılar sayesinde bakteriler dalga benzeri bir hareketle etrafta dolaşabilirler. Evrimle ilgili hazırladığım ilk videoda hemen hemen her gün evrimle karşılaştığımızı ve bakterilerin de buna verilebilecek çok güzel bir örnek olduğunu söylemiştim. Örneğin kullandığımız antibiyotiklerin bütün bakterileri öldüreceğini düşünürüz ama bu antibiyotiklere direnci olan tek bir bakteri hayatta kalır çünkü o en güçlü bakteridir. İyi de bu bakterilere sahip oldukları çeşitliliği getiren şey nedir? Bu bakteriler buna hangi yollarla sahip olmuşlardır diye düşünebilirsiniz. Anlatayım. Bu yollardan ilki diğer organizmaların da çeşitlenmesini sağlayan mutasyonlar. Bakteriler o kadar çok ve hızlı ürerler ki, herhangi bir mutasyon binde bir bile gerçekleşse, üreyen bakteri sayısı 1 milyona ulaştığında bu 1000 tane mutasyon anlamına gelir. Buna ek olarak başka bir yolu daha var bunun. Bu yola eşeyli üreme diyemeyiz çünkü bakteriler gamet üretip bu gametlerin döllenmesi sonucu bir zigotun ortaya çıkması şeklinde üremez. Ama yine de birbirine yaklaşan iki bakterinin birinin pilileri, şu şekilde çizeyim. Videonun başında pililerin bakterilerin hücre duvarları üzerindeki tüpe benzeyen yapılar olduğunu size söylemiştik. Evet, bu pililerden biri bakterilerin birini diğerine bağlar ve bu sayede bakterinin birinin içindekiler diğer bakteriye geçebilir. Hemen nükleoidlerini de çizeyim. Bunlar da plazmid dediğimiz dairesel DNA parçaları, plazmid. Bu bakteri de başka bir yerden edindiği ve bu bakterinin yapamadığı şeyleri yapmasını sağlayan bir başka plazmid de olabilir. Örneğin bu, bakteriyi antibiyotiğe karşı dirençli yapan R plazmidi olabilir. Ve bu bakteri bir şekilde diğerinde R plazmidi olmadığını biliyor. Evet, yanlış duymadınız. Bu henüz nasıl olduğunu anlamaya çalıştığımız bir şey ama bu bakteri kendini kopyalayıp diğerine R plazmidinin bir versiyonunu verir.
Bir de transpozon denilen şeyler var ki bu konuya şu anda girmeyeceğim. Bunlarla ilgili ayrı bir video yapmam gerekiyor. Çünkü bizim de transpozonlarımız var. Transpozonlar DNA'nın bir parçasından bir başka parçasına zıplayabilir. Sizin de tahmin edebileceğiniz gibi bu transpozonlar da diğer bir bakteriye geçebilir. Az önce de söylediğim gibi bu her ne kadar eşeyli üreme olmasa da bakteriler de DNA değiş tokuşu yapabiliyor. Dolayısıyla bu değiş tokuş sayesinde de birçok DNA kombinasyonu oluşuyor ve bir bakteri türü birdenbire farklı bir türe dönüşüp birçok etmene karşı dirençli hale gelebiliyor. Eğer bu bakteri antibiyotiğe karşı dirençli ise bu yolla diğer bakterilerin de antibiyotiğe dirençli proteinler kodlamalarını sağlayabilir. Çeşitlilik sağlamanın yollarından biri de bu. Pililer aracılığı ile transfer yapmaya bakteriyel konjugasyon ya da birleşme deniliyor. Son olarak bir de şu ana kadar fazlaca bahsi geçen antibiyotiklerden bahsetmek istiyorum. İnsanlar hastalandıklarında hemen antibiyotik kullanmak isterler. Antibiyotikler, kimi doğal yollardan, kimi yapay yollardan elde edilmiş, bakteri öldüren kimyasallar veya bileşiklerdir. Örneğin birisi ameliyat olduğunda kesikte bakteri üremesine engel olmak için hemen antibiyotik kullanılır. Peki antibiyotiklerin nasıl keşfedildiğini merak ediyor musunuz? Alexander Fleming adında biri tarafından keşfedilmiştir. Hatta bence antibiyotiğin keşfi şu ana kadar tıp alanındaki en büyük keşiftir. Hemen yazalım buraya. Alexander Fleming. Hangisi olduğunu unuttum ama sanırım stafilokok bakterileri bir petri kabı içinde incelenirken, yani Alexander Fleming tarafından incelenirken, şuraya bir petri kabını da şöyle çizeyim de bir dakika, evet. İçinde bakterilerin üremeleri için besin de olan bir petri kabı bu. Evet, bakteriler bu kabın içinde ürerken arkadaşlar, Fleming bir anlığına odadan çıkmış, tamam mı? Ve geri geldiğinde petri kabının üzerinde yeşil, böyle yemyeşilimsi, mavimsi, yeşil mavi böyle bir mantar oluştuğunu görmüş. Buna küf de diyebiliriz. Bakteriler bu küfün etrafını sarmışlar ama küfe yaklaşamıyorlarmış. Aralarında bir boşluk oluşmuş. Bu küf penisilyum küfüymüş. Bunun farkına varan Fleming hemen bu küften bir kültür almış, üremesine izin vermiş ve ne olduğunu incelemeye başlamış. Daha sonra da penisilyumun içinde barındırdığı bir kimyasal sayesinde bakterileri öldürdüğünü ve yanına yaklaşmasına izin vermediğini keşfetmiş. İşte penisilinin keşfi de bu şekilde gerçekleşmiş. Penisilin, evet. Bu arada bu olay 1920'lerin sonunda geçiyor. Penisilin 2. Dünya Savaşı sırasında yaralanan askerlerde kullanılmaya başlanmış ve insanlık tarihinde belki de ilk defa yaralanmalar ve sonucunda oluşabilecek bakteriyel enfeksiyonlar sağlık personellerini eskisi kadar endişelendirmemeye başlamış.
Günümüzde ise bakteri kaynaklı bir hastalığa, örneğin tüberküloz yani vereme ya da Lyme hastalığına yakalandığımızda antibiyotik tedavisi yoluyla bu hastalıktan kurtulabiliriz. Antibiyotikler tabii artık sadece penisilinden ibaret değil ve birçok farklı kaynaktan geliyor ama amaçları aynı: bakterileri öldürmek. Yine de bakterilerin bazıları iyi olduğu için hepsinin ölmesini istemediğimizi de hatırlatmak istiyorum. Vücudumuzda ne kadar çok bakteri yaşadığını hatırlıyorsunuz, değil mi? Bu videoda söyledim mi bilmiyorum ama tenimizin güzel ve nemli görünmesini sağlayanlar da bakterilerdir. Bakterilerin kötü, iyi ya da ikisinin arasında bir şeyler olduğunu düşünebilirsiniz ama önemli olan onlarla birlikte yaşıyor olmamız. Bir zamanlar seyrettiğim bir uzay yolu bölümünde bir uzaylı ırkı vardı. Jean-Luc Picard onlarla karşılaşmıştı. İnsana çok benziyorlardı. Hemen çizeyim. Ama daha sonra beyin saplarında yaşayan bir böcek olduğu ortaya çıkıyordu. Bu böcekler daha sonra atılganın mürettebatına bulaşmaya ve beyinlerini kontrol etmeye başlayıp onlara garip hareketler yaptırıyordu. Oldukça garip bir uzaylı konsepti, öyle değil mi? Bizimle birlikte yaşayıp beynimizi ve dolayısıyla da hareketlerimizi kontrol ediyorlar. Biraz düşünecek olursak esasında bakteriler de bizimle birlikte yaşayan ve bizi biz yapan minik böcekler olarak düşünülebilir, hayal edilebilir. Kaydettiğim bu videoyu bakterilerle birlikte hazırlıyorum. Hatta ve hatta bu videoyu kaydetmemi bakteriler sağlıyor bile diyebilirim. Evet, mental durumumuzu etkileyen bakteriler de var. Şizofreniye yol açan bakterileri hala araştırıyoruz. Mesela frengi ya da medikal adıyla sifilis şizofreniye sebep olur. Bakteriler depresyona da yol açabilir. Örneğin Lyme hastalığının ileri evrelerinde hastanın mental durumu da etkilenir. Gördüğünüz gibi bakteriler bizi her şekilde etkileyebiliyor. Bunun içinde bizi biz yapan, kuru ağırlığımızın %10'unu oluşturan 200 ila 2000 trilyon bakteriden bahsetmemek olmaz.